A milli takımımızın Dünya Kupası elemelerinde oynayacağı Cebelitarık ve Karadağ maçlarının aday kadrosu açıklandı. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre kadroda şu isimler yer alıyor. Kalede Ersin Destanoğlu, Sinan Bolat, Uğurcan Çakır. Defans hattında Zeki Çelik, Mert Müldür, Çağlar Söyüncü, Kaan Ayhan, Merih Demiral, Ozan Kabak, Caner Erkin, Rıdvan Yılmaz. Orta saha Abdülkadir Ömür, Cengiz Ünder, Berat Özdemir, Berkan Kutlu, Orkun Kökçü, Ozan Tufan, Taylan Antalyalı, Hakan Çalhanoğlu, Kerem Aktürkoğlu. Forvet'te ise Burak Yılmaz, Halil Dervişoğlu, Serdar Dursun, Kenan Karaman. A milli takım 2022 Dünya Kupası elemeleri G grubundaki son iki maçında Cebelitarık ile 13 Kasım Cumartesi günü, Karadağ ile 16 Kasım Salı günü karşılaşacak. Grupta 15 puana sahip olan Türkiye, lider Hollanda'nın 4 puan, ikinci sıradaki Norveç'in ise 2 puan gerisinde 3. durumda. Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.